Kabul etmelisiniz demiyorum. Kabul etmemelisiniz de demiyorum. Ama kabul ediyor olmak çok negatif bir şey olduğunu ya da burada çok büyük bir hata yaptığınız kısmını da göstermiyor. Hata dediğimiz şeyi unutmayın şu. Burada tabii ki bir tercih var. Yani hata da olsa bir tercih var. Hata da aslında bir tercihin sonrasında çıkan bir şey. Yani kazara olmuyor burası. Ama bizim için dedik ya en başında önemli olan kriter, yani bunun tekrarı olacak mı, devamı olacak mı, yoksa bunun bir hata olduğu kısmı gerçekten ikimiz arasında da hemfikir miyiz ve ilişkimizi bunun sonrasında neyden dolayı koruyacağımız kısmında mutabız ve bunun için gerekli çabayı sarf edecek miyiz, etmeyecek miyiz? Bunun için niyetli misin, değil misin? Burayı anlayabilmek. Konuşmamız gereken şeyler var serisinin bu bölümünde. Aldatma bir hata mıydı, tercih miydi? Bugün bunu konuşacağız. Bunun ilişkiye devam etme ya da etmeme kararınız için nasıl bir etkisi olabilir? Biraz bunun üzerinde duralım. Şimdi yaptığımız seanslarda en çok sorulan sorulardan bir tanesi bu aldatma bir hata mıydı yoksa onun bir tercihi miydi? Burası çok fazla soruluyor. Çünkü ilişkinin devam edip etmemesine yönelik belki de asıl belirleyici kısım burası oluyor. Çünkü eğer şöyle bir düşünseniz, bir kişi yaptığı bir davranışın ya da eylemin hata olduğunu düşünüyorsa ve bunun için gerçekten pişmansa, dolayısıyla bunun tekrarlanma olasılığı çok yüksek olmasa gerek. Ama eğer bunun bir tercih olduğunu, yani bile isteye yapıldığını ve sonrasında bunun ortaya çıktığı için, kişi ortaya çıktığı için pişman olduysa ileride tekrar karşınıza çıkabileceği, yani tekrar bir aldatmaya maruz kalabileceğinize yönelik bir endişeniz olabilir ki bu oldukça haklı bir endişe. Şimdi şöyle bir anket yapıldığını düşünün. Yani şu anda bunu izliyorsanız kendinize şu soruyu bir sorun. Aldatıldığımı bilsem affeder miyim? Yani bu eğer bir hata olduğunu düşünüyorsam affeder miyim, etmez miyim? Bunu önce bunu düşünün. Şimdi cevabı affederim olanlar bir de üzerine şunu düşünsün. Tekrar aldatılacağınızı bilseniz affeder misiniz, etmez misiniz? Bir de bunu düşünmenizi isteyeceğim. Şimdi burada aldatıldığını öğrendiğinde ve bunun bir hata olduğunu biliyorsa, bunu hissediyorsa, yani karşıdaki kişinin pişmanlığını açık bir şekilde görebiliyorsa burada affedenlerin oranı yaklaşık %60, %70'e kadar çıkıyor. Dini inanışlarına ya da kültürünün gerekliliklerine ya da toplum baskısına, artık ne derseniz onlara göre bu oran ufak derecede artıp çıkabiliyor. Şimdi bir de şöyle düşünün, yani bu %70'i diyelim ki 100 kişiden 70 tanesi evet affederim dedi. Sonrasında bunun tekrar olacağını bilseniz mesela affeder misiniz dediğimde bu %70'in de belki sadece %10'u tekrar affederim diyeceği bir yere doğru gidiyor ki bence bu bile çok iddialı. Yani 70'in de %10'u 7 kişi desek bu demek ki 100 kişiden 7 kişi tekrar aldatılacağını bilse ilişkiye devam etmeye yönelik bir karar alacak. Demek ki çok gerçekçi değil. Yani bence tahminimce 100 kişiden ancak 3'ü 4'ü aldatılacağımı tekrar biliyor olsam da bu ilişkiye devam ederdim diyebilecek kadar azınlıkta. Şimdi o yüzden bu ilişki içerisinde aldatılmak hata mıydı, tercih miydi? Bunun neden önemli olduğu kısmını sanırım anladınız. Peki bu aldatma, yani başıma gelen bu olay ya da yaptığım bu eylem hata mıydı gerçekten, yoksa benim bile isteye yaptığım bir tercih miydi? Tercihinizin sonrasında pişman da olabilirsiniz. Ama arada nasıl bir ayrım var? Hangi aldatma gerçekten hataya ve büyük bir pişmanlığın kabulüne doğru gidiyor? Bugün bunu size anlatmaya çalışacağım. Şimdi önce hata olmadığını düşündüğümüz, yani aldatan kişinin Bundan pişman olmadığı bir eylemi ele alacağız. Bu ne demek? Yani eğer aldatan kişi burada açıkça bir pişmanlığı yoksa, hatta aldatılan kişi aldatanı suçluyorsa, yani ilişkide sen şöyle yaptın, sen böyle yaptın, senin yüzünden böyle oldu, şöyle bir durumumuz kötüydü gibi bir kısma doğru gidiyorsa, aldatılan kişinin aldatan kişiden açıkça daha fazla bir çabası varsa, aldatan kişinin sanki çok da önemli değilmiş ya da çok da umurunda değilmiş gibi bir rahat bir tarzı varsa ve belki daha da önemlisi aldatan kişi o ayrıldığı üçüncü kişinin ya da yakalandığında belki ayrılmak zorunda kaldığı üçüncü kişinin ilişkide yasını tutuyorsa o zaman bu gerçekten bir hata mıydı yoksa tercih miydi, bunu bir değerlendirmeniz gerek. Şimdi seanslarda yine en çok karşımıza çıkan sorulardan bir tanesi şu. Yani diyor ki mesela işte eşim aldattı işte ve aldatan kişi üçüncü kişiye dair işte güzel sözler söylemiş, güzel mesajlar atmış ya da ne bileyim hediye almış vesaire. Şimdi bununla alakalı gördüğümüz şey şu ki, yani evet bir kişi başka bir kişiyle bir ilişki yaşayacaksa, yani aldatma bile dahi olsa sonuçta üçüncü kişinin de bir duygusu var, doğru mu? Yani sonuçta eğer aldatan kişi de olsa, yani o kişiden beslenmiyorsa bu ilişkiyi onu da devam ettirmeye yönelik bir motivasyonu olmayacak. O yüzden ilişkiyi devam ettirebilmek üzere tabii ki oraya yalanlar söylenebilir ya da hediye alınabilir. Yani gönlünü hoş tutmak gerekiyor olabilir. Yani bu ilişkiye sonradan giren, aslında dahil olmaması gereken üçüncü kişi ilişkiye sonradan giriyor diye yaşadığı bu ilişkiden zararlı çıkacak diye bir kaydı yok, doğru mu? Zaten buradan bir fayda sağlamıyor olsa, yani duygusal olarak beslenmiyor olsa neden bu ilişkinin içerisinde beslenebileceği başka bir ilişkiye geçer? O yüzden aldatan kişinin üçüncü kişiye karşı yaptığı pozitif davranışlar maalesef ki aldatma eylemi içerisinde düşündüğünüzde normal. O yüzden aklınıza şöyle bir soru geliyorsa, yani o üçüncü kişiye karşı da işte böyle böyle şeyler yapmış, güzel şeyler söylemiş, onu buraya götürmüş falan. Okey, götürecek tabii ki yani. Sonuçta onu da mutlu etmeye çalışıyor ki karşı taraftan o da beslensin. Yani karşılıklı bir kazan kazan kısmına doğru dönsün. Burada tabii ki olan aldatılan kişiye oluyor. Ama aldatan kişi böyle bir hata yapacaksa da dolayısıyla bu hatayı yapabilmesinin ya da sürdürebilmesinin yolu da karşı tarafı da hoşnut etmekten geçiyor. Şimdi belki buradaki en büyük tehlikelerden bir tanesi şu olabilir. Aldatan kişi eğer üçüncü kişiyle birlikte uzun süreli bir hayaller kurmuşsa, hatta burası belki evlilik hayallerine doğru gittiyse o zaman bu bir hata değil, bir tercihe doğru gidiyor demek. Ya da diğer kişiyle birlikteliği böyle yıllarca sürmüş, 10 yıl, 15 yıldır o kişiyle birlikteyse dolayısıyla buna da bir hata demiyoruz yani. Mesela bazı çalıştığımız vakalarda işte kişinin başka bir ilişkisinden işte doğan çocukları falan vesaire var. Ve bu tarafta şu anki evli olduğu insan ve çocukları dolayısıyla bu tarafı bilmiyor. Şimdi burası ortaya çıktığında yıllar sonra, belki 10-15 yıl sonrasında ortaya çıkmış. Dolayısıyla bunun bir hata olduğunu ve burada bir özürle geçebilecek pek fazla bir şey yok gibi gözüküyor. Yani kişi yıllar öncesinde bir plan kurgulamış ve bu plan doğrultusunda gitmiş. Eğer sürecin içerisinde herhangi bir yerde bunun hata olduğu kısmını anlayıp geri dönmüş olsaydı belki olay biraz daha farklı olabilirdi. Ama geldikleri şu durumda, yani başka kişiyle bir hayal kurulmuş, o hayallerin peşinden gidilmiş ve orada farklı bir ailesi varsa artık o zaman bu bir hata değil, bu bir tercihe doğru gidiyor. Belki de en başta söylemem gereken şey şuydu. Yani bu bir hata da olsa, tercih de olsa, aldatılan kişi için söylüyorum.
Aldatılan kişi her zaman affedip affetmeme kararını, o tasarruf yetkisi unutmayın sizde. Yani bu bir işte yorumlara okuduğunuzda ya da işte halkın arasında bu gurursuzluk olabilir, nasıl kabul ediyorsun olabilir, midesizleniyor olabilir vesaire bir sürü bir şeyler söyleniyor olabilir. Ama unutmayın, eğer siz de gerçekten ilişkinize değer veriyorsanız ve kıymet verdiğiniz bir ilişki ve ona tekrar güvenebiliyorsanız, her şeyden önemlisi bunun tekrarın olmayacağını düşünüyorsanız, yani bu bir hata olarak nitelendiriyorsanız bunu tabii ki de kabul edebilirsiniz. Kabul etmelisiniz demiyorum, kabul etmemelisiniz de demiyorum. Ama kabul ediyor olmak çok negatif bir şey olduğunu ya da burada çok büyük bir hata yaptığınız kısmını da göstermiyor. Yani siz böyle tercih ediyor olabilirsiniz ve diğerlerinin buna mecburen saygı duyması gerekiyor. Ya da belki şu anda ayrılabilecek kadar o gücü de içinizde hissetmiyor olabilirsiniz. Bu da olabilir. Belki affettikten sonra bir süre sonrasında buranın yeterince sindirilemediğini ya da kabul edemediğini görüp o zaman belki ayrılmak isteyebilirsiniz. Ama bu vereceğiniz kararların hiçbir tanesi sizin ne kötü bir insan olduğunuzu, ne eksik olduğunuzu, ne de güçsüz olduğunuzu göstermiyor. O yüzden bir karar verirken bunu şöyle bir içsel bir referans aldığınızda, ya şu anda ben ne istiyorum ve bunu neden istiyorum kısmını düşündüğünüzde belki daha şeffaf bir cevap verebileceksiniz. Şimdi peki buradaki pozitif kısma geçelim. Yani bunun belki bir hata olduğunu gösteriyor olan işaretler ne? Bir de ona bakalım. Şimdi buradaki en önemli ipuçlarından bir tanesi şu. Eğer aldatan kişi aldattığı kişiyle, yani üçüncü kişiyle birlikte olan bu ilişkisini bitirmeye çalışıyorsa, yani bunun üzerine ne bileyim işte yakalandıktan sonrasında mesajlarını görüyorsunuz, maillerini görüyorsunuz, yazışmalarını görüyorsunuz ve oradan gerçekten ayrılmaya yönelik bir çabası ve gayreti varsa ya da aldatan kişi aldattığı eşine karşı bunu gelip kendisi itiraf ediyorsa ve her şeyden önemlisi burada gerçekten büyük bir pişmanlık ve bağışlanma talebi varsa, o zaman bakın bunu birazcık hata olarak nitelendirebilirsiniz. En azından hata dediğimiz şeyi unutmayın şu. Burada tabii ki bir tercih var. Yani hata da olsa bir tercih var. Hata da aslında bir tercihin sonrasında çıkan bir şey. Yani kazara olmuyor burası. Ama bizim için dedik ya en başında önemli olan kriter, yani bunun tekrarı olacak mı, devamı olacak mı, yoksa bunun bir hata olduğu kısmı gerçekten ikimiz arasında da hemfikir miyiz ve ilişkimizi bunun sonrasında neyden dolayı koruyacağımız kısmında mutabız ve bunun için gerekli çabayı sarf edecek miyiz, etmeyecek miyiz? Bunun için niyetli misin, değil misin? Burayı anlayabilmek. Unutmayın bakın, ilişkiyi daha iyi bir hale getirebilmek için ikinizin de inancı varsa, bununla ilgili çaba sarf edebilirim diyorsanız ve her şeyden önemlisi burayı istiyorsanız kurtarmayı, yani sadece aldatma vakasından bahsetmiyorum. Çok yüksek tartışmalar da olabilir. Çok kırıcı şeyler de yaşanmış olabilir aranızda ama bakın bu üç şey varsa o zaman ilişkinin her zaman kurtarılabilmeye yönelik bir umudu ve potansiyeli var demek. Hadi siz de bir düşünün bakalım. Yani eğer bir aldatma ya da aldatılma başınızdan geçtiyse bunu bir hata olarak nitelendiriyorsunuz yoksa bir tercih olarak nitelendiriyorsunuz. Hata da olsa tercih de olsa bu acaba affedip affetmeme kararınızı değiştirecek mi? Bunu istiyorsanız yorumlar kısmında konuşalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala hala abone olmadıysanız şuraya tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Diğer videolarımı da izlemediyseniz şu aşağı bıraktığım izleme listesine bir göz atmanızı öneririm. Görüşmek üzere.